Arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Roblox'ta ee, şey Forsaken oynayacağız. Ee, bu ilk oynayışım değil ama ilk oynadığımda da bu ikinci oynayışım oluyor. İlk oynadığımda oyunu pek anlayamamıştım. Şu anda da çok bilmiyorum ama. <laughs> Bakalım e, ne olacak? Adamlar burada parti veriyor anasını satayım. Of of kral, iyi dans ediyorsun ha. Arkadaşlar bu arada Noli diye şey var. E, katil var. Ben Jason'ım ya. Allah belanı, ne oluyor? Oha! Oo, bir x bir x bir x bir. Abi koş. E, Noli diye hacker da varmış. Biz arkadaşımla, yani agamla e, bir FNAF fan animasyonu çıkarmıştık. Adı Noli'ydi. Ben de bir baktım Noli diye hacker var. Oğlum nasıl denk gelebiliyor? Her kurduğumuz isim mi garip olur ya. E, F K Studios diye bir şey kurduk. Öyle bir kanal da varmış. <laughs> Çok garibime geldi. O kanalda anime videoları atıyormuş. Abi neyse boşver. E, şimdi ben ne yapacağım onu da bilmiyorum. Ya şurada bir şey işaretli şu an. Oraya mı gideceğim acaba? bir x bir x bir x bir. Aa, dibimden geçti. <laughs> Şöyle koşuyoruz herhalde, evet. Kral ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani şuradan aşağı mı atlayacağız? Jeneratörleri kur diyor. Ana ne jeneratörü la? Ah, silah var. Allah silah al. Allah belanı. Kaç. <gasps> Error verdi. Kapanmıyor. Kaç. Help me. Help me. Kral yardım et. Yardım edin ya. Canım gidiyor. Blok kola içsek ne oluyor? İç iç iç. Hız veriyor ya. Ya oho. Aha geldi. O puzzle'larla uğraşacakmışız, bu belli. Ben öldüm bu arada ya. Nasıl lan? Evet, kalbim bir ama. Allah gelme. Öldürme beni. Abi şu an kaç kanka? Geliyor herhalde. Ne yapacağımı bilmiyorum orada. Özel güç atıyor ya.
Vurma artık, vurma. Vurma. Allah belanı. Ekran düzel. Abi ne oluyor? Öldüm ya. Abi ben bu oyunu oynayamıyorum. Hala amacını kavramış değilim ya. Herhalde biz zaten onları kuruyoruz da çok şey sıkıntı. Gerçekten arkadaşlar şey çok sıkıntı ya. Yani onları onarmak. Bir de sanki hacklemiş gibi bir şey çıkıyor ekranda. I am coming for you. Senin için geliyorum yazıyor. Allah'ım yarabbim ya. Kral kaç kaç öleceksin. Ha tek bu kalmış oğlum. Oho oğlum katil kazanıyor her tur. Sen öldün kanka, boşuna kaçma. Al işte. Bayağı iyi oynadı ve bir x bir x bir gerçek Roblox'un içinden geçmiş bir hacker. Kendisi bayağı iyi, profesyonel bir hacker aslında. Buradaki kovalayanların hepsi hacker herhalde de Jason hacker değil. Ne? Şimdi ee, killer alabiliyor muyum bir şeyler? Yok, alamıyorum. Onlar şeymiş, başarımmış. Peki ben nereden alabiliyorum bunları? Ben kendime yeni animatronik almak istiyorum. Pardon, ne animatroniği? Şey almak istiyorum işte. Ee, nedir işte söyleyemiyorum. Aha emot. Oha emotum da yok ama ya. Anam. Ya ben yine katil değilim. Jason ha bonus yazıyor ya, ben değilmişim. Neyse kral kaç. Jeneratörleri, e, bulmacaları tamamla. Tamamlan tamamlarız. Tamamlan tamamlarız. Ne kadar garip bir cümle. E, hadi gidelim bakalım. Yakında arkadaşlar üç e, kişiyle video çekmeyi umuyorum. Ama üçüne birden değil oğlum. dört kişinin ne ara şey video çekeceğiz. Ben çünkü her arkadaşımı kanala davet edip video çekmeye bayılırım. Ee, bir short satmıştım. Onunla İbrahim diye adlı bir arkadaşım var. Onunla bir video çekmiştim. Uzun video olarak e, Fatih ile video çekeceğim. Kendisinin adı By the Floppa. Yani B Y The Floppa işte. Bir de bir tane daha arkadaşım var. Onunla da video çekeceğim.
Oğlum tadı süper düper tatlı. Düper tatlı. <laughs> Ya mantıklı bir şey diyeceğim de ben jeneratör bulamıyorum, yok. Aha. Ya gelirse ama. Onu alalım bakalım. İkiyi şöyle eşleştirelim bir birle. Abi. Bir şey diyeceğim. Sen benimle şey mi geçiyorsun oğlum? Nasıl? Üçler olmuyor bu sefer. Ha şu arkadan geçse bu da böyle aynen bak yaptık. Oha lan böyle mi yapıyoruz? Çok kötü, çok kötü. Kral ben hepsinde birer bulmaca var sanırım. Ana tamam. Ana. Şöyle mi? Abi beş bekle, bu buradan geçmiyor. Ee, reis. Ya abi nasıl? Hiçbir yerden adam akıllı geçemiyor ki. Şöyle yapsak. Aynen. Tamam abi yapıyoruz tamam. Yalnız süremiz çok az. Kim kazanıyor süre biterse? Oyunu aranızda bayağı bilenler vardır. Ve ben de şu an oyunu öğrenmeye başladım. Gerçekten çok sardı beni ya. Beni normalde böyle oyunlar sarmayabilir. Ama bu oyun beni sardı. Ben bir şaşırdım şu an. Hadi işte bu tamam. Allah belanı kanka. Ödüm bokuma karıştı ya. Ee, şimdi başka jeneratör var mı da ben niye bu kadar korkuyorum? Bu ne ya? Kral ben de seninle beraber yapabiliyor muyum? Ya yapamıyorum. Arkadaşlar ben bir şu an Allah belanı. Aha bak dakika şu an şey. Annem kahvaltıya çağırdığı için bunun part ikisini atacağım bugün yine. Ve bayağı eğlenceli bu arada. Cidden sarıyor mu? Sarıyor. Ee, şöyle. Hii. Orada orada orada. Ben niye buraya geldim? <laughs> Oradaydı galiba. Ben bizim yerimizi görebiliyor muyum acaba? Bekle ya oğlum kaç. Düşündüğüm şeye bak ya. Kral. Bak üçte beş şu an. Ben öyle sayılı oyunları normalde bulamam da burada kolay yapmışlar. O mu? O ne lan? Aa, kalp. Merhaba. Abi dört, üç, iki. Ne oluyor ya? Hayatta kalanlar kazandı. Wow, neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bundan sonra part iki açacağım. Görüşmek üzere, bay bay.